Şimdi sana bir soru soracağım. Bugüne kadar bir şeyi doğrudan söylediğin için kaba olmakla suçlandın mı? Yoksa sen de yöneticinden gelen net bir cümleyi duyunca of ya ne kadar kaba adam diye içinden geçirdin mi? Bak bugün bu konuyu netleştirelim istiyorum. Çünkü mühendis olarak yönetici yoluna girdiysen bu farkı çok iyi bilmen lazım. Doğrudan olmak başka bir şey, kaba olmak bambaşka bir şey. Genelde hep şöyle düşünüyoruz. Bir şey ya kabadır ya da değildir ama aslında gerçek pek öyle değil. Çünkü kabalık bir buton değil, yani bir aç kapa düğmesi yok. Bu bir ölçek. Bir ucunda kırıcı, küçümseyici, umursamaz bir dil var. Diğer ucunda ise aşırı yumuşatılmış, pasif, kaçak bir iletişim tarzı. Çoğu zaman gerçek bile değil. Ama tam ortasında bir şey var ki işte liderliğin asıl dili burada. Dürüst ama nazik bir açıklık. Şimdi mühendis olarak biz genelde netizdir. Gereksiz dolambaçlı cümleleri hiç sevmeyiz ama yönetici olarak bir farkı kavramamız lazım. Gerçekleri söylemek evet çok önemli ama bu gerçekleri nasıl söylediğin kim olduğundan daha çok hatırlanıyor. Yani kaba olan kişi karşısındaki kişinin nasıl hissedeceğini hiç umursamazken net olan kişi hem mesajını açıkça verir hem de karşısındaki kişinin onurunu gözetir. Peki bu dengenin sırrı ne? Gerçeği söylerken insanı kırmamak, insanı korurken de gerçeği boğmamak. Bak bu iki şey aslında birlikte mümkün ve bu dengeyi kuramayan bir yönetici ya gereksiz şekilde sertleşir ya da sürekli anlaşılmamaktan dolayı yakınır. O yüzden bir lider olarak bizim yapmamız gereken şu: ağzımızdan çıkan kelimelerin nasıl etki yarattığını fark etmek ve bir gerçeği yumuşatmadan ve ezmeden söylemeyi öğrenmek. Dinleyen tarafta ise biz şunu anlamamız lazım. Her rahatsız olduğumuz cümle aslında bir saygısızlık değildir. Gerçek bazen evet can acıtır ama bu karşımızdaki kişinin kötü niyetli olduğu anlamına gelmez. Bu karmaşayı çözemezsek ne olur biliyor musun? Ya herkes gerçekliği söylemekten çekinir ya da herkes kırılmaktan korkar. Sonuç, hiçbir problem doğru düzgün konuşulmaz, hiç kimse gelişmez ve o hayalini kurduğun lider profiline kimse ulaşamaz. O yüzden net ol ama kırıcı olma. Nazik ol ama yalpalama. İyi bir yönetici bu iki ucu birlikte tutan kişidir. Gerçeği söyleyen ama insanlığını da unutmayan kişi. İşte sen o kişi olabilirsin.